FatihSultanmehmedHan'ın zamanımızın Ebu Hanife'si dediği hocası Molla Hüsrev, ona İstanbul'u fethettiren en önemli şey olan hayal kurmayı öğretti. Çünkü Molla Hüsrev, hayal kurmanın hedef belirlemeye ve hedefe ulaşmaya önemli ölçüde katkı sağladığından emindi. Kolayca vazgeçilecek bir makam olmayan kazaskerlik ve herkese nasip olmayacak birçok görevi elinin tersiyle iten Molla Hüsrev, Konstantiniye Fatihi olacağına inandığı talebesine hocalık şerefini bütün makamlardan üstün tuttu. Geleceğin Fatihini eğitmekten hem büyük keyif hem büyük şeref duyuyordu. Molla Hüsrev iyi bir muallim, kıymetli bir fıkıh alimi ve iyi bir şair olmanın yanı sıra sadece din ilimlerine değil, fen ilimlerine de vakıftı. Aynı zamanda çok iyi bir İslam hukukçusuydu ve pek çok eser kaleme aldı. Sultan ikinci. Murat tahttan feragat edip yerine on iki yaşındaki oğlu Şehzade Mehmet geçince arkası kesilmeyen ayaklanmalar başladı. Çandarlı Halil Paşa'nın ısrarları karşısında Sultan ikinci. Murat yeniden tahta oturunca Şehzade Mehmet'e de tekrar Manisa yolu gözüktü. Saltanattan azledilince bütün saltanat görevlileri tarafından terk edilen şehzadeyi bir tek hocası Molla Hüsrev terk etmedi ve Rumeli kazaskerliğinden istifa ederek Şehzade Mehmet'ten ayrılmadı. Şehzade kendisine devlet erkanı gibi senin de makamından ayrılmayıp yerinde kalman gerekir diye ısrar edince, hayır gitmem. Mürvet odur ki kişi arkadaşına hem iktidar hem de iktidardan düşme döneminde ortak olsun diyerek sadakat gösterdi. Sultan ikinci. Murat da şehzadesini Manisa'ya gönderirken bir hoca tayin etmek lazım olduğundan huzuruna çağırdı. Yanında lala olarak kimi istersin diye sorunca şehzade düşünmeden cevap verdi. Zağnos Paşa vazgeçilmezimdir. Ayrıyeten Hüsrev Hoca benimle olmalı. Tabii münasip görürseniz dedi. Padişah şehzadesinin ısrarlı isteğine bir mana veremeyerek Ak Hoca yetmiyor mu diye sordu. Şehzade Ak Hoca ilmiyle, Gürani Hoca öfkesiyle, Hüsrev Hoca hayalleriyle beni besliyor. Benim hayallerimi anlıyor, yapmak istediklerimin farkında dedi. Sultan şaşkınlıkla ne yapmak istiyorsun ki diye yeniden sorunca şehzade zamanı gelince izni ilahiyle fethi mübini gerçekleştirip peygamberimin müjdesine mazhar olmak istiyorum dedi. Bu cevap karşısında Sultan ikinci. Murad'a bir ürperti geldi. Çünkü aklına vaktiyle Hacı Bayram-ı Veli'nin Şehzade Mehmet'i işaret ederek kulağına Fethi Mübin'i bu çocuk gerçekleştirecek demesi geldi. Kimi kaynaklar Molla Hüsrev'in Şehzade Mehmet'le Manisa'ya gittiğini yazsa da kimi kaynaklarda da kadılık görevinden dolayı yerinden ayrılamadığı belirtilir. Ama ne olursa olsun Molla Hüsrev dersleriyle geleceğin fatihini beslemeyi başardı. Fatih, Molla Gürani ve Akşemseddin karşısında hissettiği çekingenliği Molla Hüsrev karşısında hissetmiyordu. Sırlarını daha rahat paylaşıyor, tasavvurlarını açıyor, en uçuk hayallerini fısıldıyordu. Sadece fıkıh ve şiir değil, bütün hayatını şekillendirecek olan hayal kurmayı da öğreniyordu. Hayli hırçın, haylaz ve kabına sığmaz olan şehzadenin davranışları diğer hocaları tarafından sorumsuzluk olarak adlandırılırken Molla Hüsrev'le Akşemseddin onun haylazlığını zekasının parlaklığına vermekte ve daha fazla emek sarf etmekteydiler. Asıl adı Mehmet bin Feramuz olan Molla Hüsrev merhametli ve duyguluydu. Her insana kıymet verir, saraya girmeden önce Edirne'de Şah Melik Medresesi'nde okuttuğu talebeler tarafından çok sevilirdi. Hiç boş konuşmaz, kendi işini kendi yapmayı severdi. Özellikle saraya girdikten sonra kendisine tahsis edilen görevlilerin hiçbirini özel işlerinde kullanmazdı. Yattığı odayı kendi süpürür, yatağını kendi yapar, çamaşırlarını kendi yıkar. Kimseye yük olmak, angarya çıkarmak istemez. Kul hakkından ödü kopar. Şehzadeyi de bu çerçevede eğitirdi. Zaman içinde Şehzade Mehmet, Sultan ikinci. Mehmet oldu ve Molla Hüsrev'le nice zaman hayalini kurdukları Konstantiniye'yi fethetti. Sultanın ilk icraatlarından biri Molla Hüsrev'i Galata ve Üsküdar kadılıklarına tayin etmek oldu. Bu esnada Molla Hüsrev, Ayasofya müderrisliğini de yürüttü. Bir ara Bursa'ya gidip bir medrese kursa da Fatih ısrarla İstanbul'a davet edip Şeyhülislamlığa getirdi. Kendi gibi pek çok alim yetiştiren Molla Hüsrev İstanbul'da vefat etti ve cenazesi Bursa'da kendi yaptırdığı medresenin bahçesine defnedildi. FatihSultanmehmedHan'ın zamanımızın Ebu Hanife'si dediği hocası